Sensiz kalan bu şehri yakmayı çok istedim. Tenha bir aleve dönüştürdüm yüreğimi bir anda. Tutuşturmak istedim beni böyle umarsız bırakıp gittiğin bu zalim şehri. Yakamadım, yakamadım. Gözlerin dikildi karşıma bir caddenin tam ortasında. Yorgun ve güzel bakıyordu gözlerime. Islak ve kırgın. En nazenin türleri açmıştı papatyaların. Hatıralarınla virandı içim. Kuşlar kanatıyordu gönlümü. Simsiyah bulutlar geçiyordu göğümden. Anlamak üzereydim Nero'nun Roma'yı neden yaktığını. Karanlık bir koridor açıldı önümde. Anlayamadım. Yenik düşmüş bir Napolyon kadar mutsuzdum aslında. İntiharla buluşan Hitler kadar çaresiz. Yakmak üzereydim ki bu şehri. Hatıraların sağanak bir yağmur gibi boşandı üzerime. Cüzzamlılar geçti birden kavşaklarından şehrin. Gözlerime baktılar. Kızgındılar, kırgındılar. Onlar da tutulmuşlar, anladım. Sana bendeki kadar. Onlar da terk ettiğin bu şehri çaresiz yakmak istiyorlar. Yakamıyorlar, yakamıyorlar. Saçların dikildi karşıma bir sokak köşesinde. Her telinde parmaklarımın izleri parlıyordu. Benzersiz kokunu alıyordu kıvrımlarından rüzgar. Cüzzamlıların gözleri doluyordu saçlarına bakarken. Ellerinde yalnızlığınla örülmüş o meyus mutluluk, o pelerin. Her biri bir kenarda, darmadağın, çömelip kalıyordu, yutkunuyordu, yutkunuyordu. Rengi kaçıyordu pencerelerde, perdelerin. Nereye yürüdüysem bakışın, duruşun, sesin. Anladım, söndürmeliyim tutuşan yüreğimi. Kendimi yakmış olurum yakarsam bu şehri. Çünkü sen her şeyinle bendesin. Her şeyinle bendesin.
Sensiz kalan bu şehri yakmayı çok istedim. Yakmayı çok istedim.